Merhaba arkadaşlar, Fen Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere laboratuvar kurallarından bahsedeceğim. Öncelikle laboratuvar çalışmalarının temel amacından bahsedeyim. Temel amaç etkili ve kalıcı öğrenmeyi sağlamaktır. Diğer amaçları ise ilk elden somut deneyim kazandırmak, yaparak ve yaşayarak öğretmeyi sağlamak, zamandan tasarruf kazandırmak, sosyal beceri kazandırma. Mesela grup deneylerinde öğrenciler sosyal beceri kazanırlar. Çok yönlü gelişim sağlama. Buradaki çok yönlü gelişim demek bilişsel, çok yönden kastım bilişsel, duyuşsal ve psikomotor gelişim sağlama. Derse karşı olumlu tutum kazanırlar. Güvenlikli çalışma bilinci oluş, oluşturulur. Bilimin doğası öğrenmiş olunur. Bilimin özü ve metodu anlaşılır. Bilimsel süreç basamakları yapılmış olur. Değil mi arkadaşlar? Beceri öğrenme alanında bilimsel süreç becerilerinden bahsetmiştim. İşte o, o bilimsel süreç becerilerinin basamakları yapılmış olur. Laboratuvar kuralları. Birincisi, laboratuvarda önlük, gözlük ve burnu kapalı ayakkabı giyilmelidir. Giyilen önlüğün önü kapatılmalıdır. Arkadaşlar, kimyasal maddelerle çalışıyorsanız önünüze damlayabilir. Giydiğiniz önlüğün her zaman önünü kapatmalısınız. Fakat şurada üçüncü maddeye bakın. Yapılacak çalışmaya göre eldiven ve yüz maskesi, maskesi giyilmelidir. Arkadaşlar, eldiveni, yüz maskesini ve gözlüğü her zaman giyinmek zorunda değilsiniz. Yaptığınız deneye göre değişebilir. Mesela hassas bir terazide ölçüm yaptığınızı düşünün. Orada gözlük takmanız doğru olmaz. Mesela eldivenle çalışamayacağınız deneyler olabilir. Orada da eldiven giye, giymezsiniz. Yani bunlar kesin giyilmeli diye bir şey yok. Deneye, yapılacak çalışmaya göre değişir. İkinciye bakalım. Çanta ve benzeri kişisel eşyalar laboratuvara getirilmemelidir. Zaten bizler de üniversitede laboratuvarda ders işledik. Ee, oradan biliyorsunuz bu kuralları. Saçların toplu olması gerektiğini biliyorsunuz. Bol elbise giyilmemelidir. Neden bol elbise giymiyoruz? Çünkü o bol elbiselerimiz yanabilir, bir tehlike yaratabilir bol olduğu için. Laboratuvarda yemek ve içmek yasaktır. E, deney yapılırken telefon ve benzeri dikkat dağıtıcı cihazlarla uğraşılmamalıdır. Çalışırken eller yüze sürülmemeli, ağza herhangi bir şey alınmamalıdır.
sekiz. Kimyasal maddeler hiçbir zaman laboratuvar dışına çıkarılmamalıdır. Arkadaşlar burası çok önemli. Laboratuvar dışına bir şey çıkarılmaz. Laboratuvar terk edilirken temizlik yapılmalıdır. Laboratuvardan çıkmadan önce gaz vanaları, musluklar ve gereksiz ışıklar söndürülmelidir. on bir. Kimyasal maddeler etiketlenmelidir. Yani arkadaşlar ben kimyasal maddelerin depolanması diye ayrı bir başlık yapmadım. Laboratuvar kuralları için de anlatmak istedim. Kimyasal maddeleri etiketleyerek sak. Kimyasal maddeler tasnif edilmelidir. Yani tasnif etmek demek bölüm bölüm ayrılmalı. Dolaba koyduğumuzda bölüm bölüm ayırmalıyız arkadaşlar. Buna biz tasnif etmek diyoruz. Üzerinde etiketi olmayan maddeler kullanılmamalıdır. Etiket olması lazım arkadaşlar. Etiket yoksa kullanmamalıyız. Ayrıca aldığımız kimyasalın son kullanma tarihine de bakmalıyız. Geçmişse kullanmamalıyız. Kimyasalların da son kullanma tarihi var. Kimyasallar büyük kaplardan küçük kaplara aktarılmalıdır deney yaparken arkadaşlar. Her zaman önce su, sonra asit eklenmelidir. Suyun üzerine asit eklenir arkadaşlar. Asidin üzerine su eklenmez. Asit, baz gibi yakıcı maddeler deriye temas ettiğinde bol miktarda su ile yıkamalıyız. on beş. Kimyasalların saklandığı dolaplar kilitli dolapta kolay şekilde açılabilir olmalı. Dolaplar camlı olmalıdır. Şimdi şu cümleye baktığınızda hem dolap kilitli olacak hem de kolay şekilde açılabilir olacak. Ben burada ne anlatmak istiyorum? Arkadaşlar kimyasalları kilitli dolaba koymalıyız. Ama o kilitlediğimiz dolabı da e, açmak için kolay açılabilir olması lazım. Bunu demek istiyorum. Yani ben açmak istediğimde dolabı basitçe açmam lazım. E, dolaplar camlı olmalı. Çünkü o kimyasal madde reaksiyona girebilir dolabın içinde, dökülebilir, şişe delik olabilir. Tabii bunlara dikkat etmemiz lazım ama gözden kaçabilir. Herhangi bir aksilik olabilir. Bu yüzden camlı dolaplar tercih etmeliyiz ki gözümüzle e, herhangi bir tehlike oluşmadan müdahale etmeliyiz. Ve bir tehlike anında kolay şekilde o kilitli dolabı açmalıyız. Dolaplarda metal raflar kullanılmamalıdır. Metaller reaksiyona çabuk giriyor arkadaşlar. O yüzden de e, kimyasallarla metaller reaksiyona girmesin diye metal raf kullanmamalıyız. Kimyasal madde döküldüğü zaman ilk yapılacak şey kimyasalın cinsi belirlenmelidir. Arkadaşlar bir öğrencinin eline kimyasal dökülmüş olsun. Biz şimdi müdahale edeceğiz ama o kimyasal asit mi, baz mı biliyor muyuz? Ona göre müdahale etmemiz lazım değil mi? Bunu bilmemiz için de kimyasalın cinsini belirlemeliyiz. Kimyasallar taşınırken iki el kullanılmalı, bir el kaptan, diğer el ise şişenin altından tutulmalıdır.
on dokuz. Kimyasal maddeden alınan malzeme eğer artmışsa bir daha aynı kaba, aldığımız kaba dökmemeliyiz. Ayrı bir kaba almalıyız. Artan kimyasalı ayrı bir kaba koymamız lazım. yirmi. Kimyasal maddeler dolapta alfabetik sıraya göre depolanmaz. Arkadaşlar aslında şunu anlatmak istiyorum. Alfabetik sıraya göre depolanır. Şöyle desem daha iyiydi. Önce alfabetik sıraya göre depolanmaz. Önce kimyasalların tehlikeli, tehlikesine, özelliğine göre depolanır. Daha sonra alfabeye göre depolanır. Arkadaşlar şimdi biz dolaba kimyasal madde koyacağız. Ama önce asitleri ayrı, bazıları ayrı koymalıyız. Yani o kimyasalları özelliğine göre depolamalıyız. Sonra alfabetik sıraya dizmeliyiz. yirmi bir. Kimyasal maddelerin saklanması ile ilgili organizasyon basit ve açık olmalıdır. Basitlikten kastım şu on beşinci maddede dediğim gibi bir kimyasal basit şekilde, kolay bir şekilde o dolap açılabilir olmalı. Bu yüzden de kimyasalları saklama organizasyonu basit olmalı ve açık olmalıdır. Organik çözücüler asla lavaboya dökülmez. Asla dökülmez. Zaten bunu derslerde de biliyoruz. Deneyleri yaptık ve dökmediğimizi hatırlıyorsunuz. yirmi üç. Laboratuvarda civa bulunmamalıdır. Arkadaşlar laboratuvarda civa e, tehlikeli olduğu için bulunmaması lazım. Ama termometrelerin içinde biliyorsunuz ki civalı termometreler var değil mi? Herhangi bir şekilde bu civalar dökülmüşse şuna dikkat edeceğiz. Az miktarda dökülüyorsa üzerine toz kükürt eklenerek daha zararsız olan sülfür haline getirilmelidir. Fakat dökülen civa fazla miktardaysa o zaman da süngerle o civalar toplanmalıdır. Ben buraya yıldız koyuyorum çünkü hani civa kullanımı tehlikeli ya. O yüzden bu soru olarak gelebilir diye düşünüyorum. yirmi dört. Termometre kırıklarının civalı kısımları ya da artıkları çöpe atılmamalıdır. Arkadaşlar civalı bir şeyi çöpe atmıyoruz. Bunlar tehlikeli. Laboratuvarda tek başımıza çalışmamalıyız. Ee, başımıza bir şeyler gelebilir. Ee, bu yüzden de yanımıza birileri bulunması lazım. yirmi altı. Gaz çıkaran, kolay, kolay alev alan maddeler ağzı kapatılıp havalandırılan yerde saklanmalıdır. Şimdi ağzı kapalıysa nasıl hava alacak diyeceksiniz de şöyle gaz çıkaranları hava alacağı bir e, dolaba veya bir rafa e, koymalıyız ama onların da ağzını kapatmalıyız ki gaz biliyorsunuz uçar gider yani çıkmasın diye. Neden hava alsın istiyoruz? Çünkü herhangi bir şekilde gaz e, çıkarsa o e, şişenin içinden Bizi e, tehlikelere yol açmasın diye, bizi olumsuz etkilemesin diye hava almasını istiyoruz. Havalandırılan yerde saklamalıyız. Kolay alev alan maddelere aseton, etil eter, sodyum ve hidrojen da artırabiliriz. Sodyum falan ekleyebiliriz arkadaşlar. yirmi yedi. Laboratuvarın karanlık ve nemsiz olması için koyu renkli perdeler ter- tercih edilmelidir. Ee, karanlık olmalı ve nemsiz olmalı arkadaşlar. Peki niye karanlık oluyor? Şimdi biz laboratuvarda kimyasal maddeleri saklıyoruz ya. Kimyasallar güneş ışığıyla ısınabilir, bir reaksiyon gerçekleşebilir. Bunu önlemek istiyoruz. Nemli olsun istemiyoruz. Bu yüzden de koyu renkli tercih, e, tercih ederek perdeleri ışığın geçirilmesine engel olmak istiyoruz. yirmi sekiz. Tüm sıvı kimyasallar pipet ya da puar kullanılarak çekilmelidir. E, kimyasalları biraz önce demiştim, büyük kaplardan küçük kaplara aktarmalıyız kullanırken diye. E, küçük kaplardan da pipet veya, veya puar kullanarak çekmeliyiz. yirmi dokuz. Deney sırasında ısıtılan sıvının bulunduğu tüpün ağzı açık olmalıdır. Arkadaşlar, e, bir gaz saklanırken ağzı kapalı, havalandırılan yerde saklanıyor. Ama ben şunu söylüyorum. Isıtılan sıvı. Deney yapıyorsunuz. Sıvıyı ısıtmanız lazım. Isı, e, sıvıyı ısıtırken ağzını açık bırakacaksınız. Çünkü kapalı bırakırsanız o ısının etkisiyle belki sıvı genişleyecek. Ya patlamaya yol açacak. Başka şeyler olacak. O yüzden ağzı açık olmalı. Su banyosunu anlatmak istiyorum size. Sıcaklık artışıyla hızlı şekilde reaksiyon verebilen maddeler su banyosu yaptırılarak kullanılmalı, kullanılmalıdır. Çünkü arkadaşlar bu maddeleri hemen böyle e, alevin, ocağın, ateşin üstüne koyarsak hızlı bir şekilde reaksiyon verir ve patlamaya yol açabiliriz. Fakat sıcak su banyosu dediğimiz suyun ısıtıl, ısınmış suyun üzerine koyarak ısıtırsak e, böyle bir patlama gerçekleşmez. otuz bir. Sıvılar kapta yanmaya başlarsa üzeri yangın battaniyesiyle örtülmelidir. Şimdi yirmi dokuzuncu maddede ısıtılan sıvı dedik ya. Eğer kapta o sıvı yanmaya başlarsa yangın battaniyesi örtmemiz lazım. Laboratuvarda zaten bu yangın battaniyesi bulunması lazım arkadaşlar. otuz iki. Elektrik yangınında sigortayı kapatmak, gaz yangınında ise vanayı kapatmak ilk iştir. Evet. otuz üç. Sodyum, potasyum, kalsiyum ve lityum gibi metaller yanarsa üzerine kum atılmalıdır.
Arkadaşlar, e, kimyasal maddeleri saklanması ile ilgili ayrı başlık yapmadım. E, şöyle söyleyeyim. Kilitlenebilir dolaplara koymamız lazım. Kimyasal maddelerin ağzı sıkıca kapatılmalıdır. Kimyasal maddelerin yerleşimlerine dikkat etmeliyiz. Ve saklandığı kaplar delik mi değil mi, delik değil mi onlara bakmamız lazım. Laf, e, raflar mutlaka etike, etiketlenmelidir. Etiketi olmayan kimyasal maddeler kullanılmamalıdır. Önce alfabetik kodlama yapılır fakat önce kimyasalları ayırmamız lazım özelliklerine göre. Sonra alfabetik kodlama yapmamız lazım. Ve bu kodlamayı gösteren bir açıklama listesi o dolapta asılı olmalıdır. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.